Selam arkadaşlar, bu konumuzda Samsung veya Xiaomi telefonlarda hiçbir tuşa basmadan ekran görüntüsü nasıl alabiliriz bunu göstereceğim. Tuşla ekran görüntüsü almak için ses kısma tuşu ve açma kapatma tuşlarını aynı anda bastığımız zaman ekran görüntüsü alır. Home tuşu olan telefonlarda ise Home tuşu ve açma kapatma tuşlarını aynı anda basarsanız ekran resmi alır. Samsung telefonlarda hiçbir tuşa basmadan ekran resmi almak için ayarlar. Ayarlar açıldıktan sonra buradan erişebilirlik seçeneğini bulalım. Bu gelen ekrandan etkileşim ve yetenek, yardım menüsü yazacaktır. Yardım menüsünü aktif edelim. Buradan izin isteyecektir. İzin ver diyelim. Yardım menüsü içerisine girmek için üzerine tıklayalım. Yardım menüsünün kısa yolunu oluşturmak istiyorsanız buradaki seçeneği aktif edebilirsiniz. Asistan menü ögelerini seç var. Buradan dilediğiniz ögeleri atayabilirsiniz veya çıkartabilirsiniz. Örneğin ben de bunları eklemiş. Aşağıdaki artı yeşilleri buraya eklemek için artı simgesine dokunduğumuz zaman eklenecektir. Buradan çıkartmak istiyorsak eksi kırmızı simge olur. Bunlara dokunduğumuz zaman tekrardan buraya gelir. Geri menüye geri dönelim. Buradan şeffaflık, kenar simgesi ve benzeri ayarlamalar yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bende yardım menüsü aktif oldu. Yardım menüsü aktif olduktan sonra dilediğimiz alanın ekran resmini hiçbir tuşa basmadan alabiliriz. Örneğin açalım. Buradan ekran görüntüsü yazacaktır. Tıkladığımız zaman buranın ekran görüntüsünü almış olduk. Örneğin bu şekilde dilediğimiz alanın ekran resmini alabiliriz. Bu işlemi Xiaomi telefonlarda nasıl gerçekleştirebiliriz? Xiaomi telefonlarda bu özelliği etkin etmek için ayarlar, ek ayarlar, erişebilirlik seçeneğine girelim. Burada birçok seçenek yer alacaktır. Bunları aktif etmemiz gerekir. Kilit ekranda kısa yol seçeneğini aktif edelim. Erişebilirlik düğmesine tıklayalım. Buradan aktif edelim. Erişebilirlik menüsüne tıklayalım ve bunu da aktif edelim. Aktif ettikten sonra buradan çıkış yapalım. Bakın hemen durum çubuğunda erişebilirlik yer alıyor. Buna tıkladığımız zaman ekran görüntüsü yazıyor. Buna tıkladığımız zaman hiçbir tuşa basmadan ekran görüntüsü alacaktır.
Dilediğiniz zaman tekrardan ek ayarlar, erişebilirlik, buradan yaptığımız ayarlamaları kapatabiliriz. Bu kısa yolun nasıl gör-, görünmesini istiyorsak o, o şekilde düzenlenmesini yapabiliriz. Buradan boyut ve benzeri ayarlama işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Bu eğitim videomda Samsung ve Xiaomi telefonlarda hiçbir tuşa basmadan ekran görüntüsünü nasıl alabiliriz bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.